Öncelikle cümlenize have a nice day dilerim.
Sor bakalım sorunu ufaklık.
Sizi gerçekten büyük annemden bile çok seviyorum. İftara kadar sizi izliyorum. Sonra sabaha kadar da Game of Thrones'u izliyorum. Tüm bölümlerinizi deli gibi izledim ama şu soruya asla cevap bulamadım.
Neymiş bakalım o soru?
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
He, kusura bakmayın, sesim birazcık garip çıktı ama yine korkumu yenemedim.
Pekala evlat. Peki ne tür korkuların var?
Her gece kabuslar görüyorum.
Peki ne tür kabuslar görüyorsun?
İki gün üst üste Bahar Candan'ı gördüm, evet. Hani şey var ya, dondurmam gibisi.
Allah Allah, o kim peki?
Hani hocam var ya, bu dondurma kıyafeti giymişti, sonra babasının fabrikası yok diye ağlamıştı. Ya hani şu kulaç atar gibi dans eden var ya, o işte.
O zaman sen işte benim nefsimi çok izliyorsun.
Ama sizi de izliyorum hocam.
Çocuğu hemen pistten alın. Hey, bırak mikrofonu, gel buraya.
Hey, ver o mikrofonu. Hayır, bırakın, daha soru bitmedi. Daha Justin Bieber'la ilgili sorular soracaktım. Bırakın beni. Bıraksana beni. Eniştesini Doblo'yla teraviye gönderdim.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan ben! Gel!